Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
elli sekiz dönüme yakın bir arazi var.
Evet.
Şimdi bu elli sekiz dönüme yakın arazi mesela bir e, diğer şehirlerde olduğu gibi e, bir yeşil alana dönüştürülme, e, şehir e, millet bahçesi gibi e, şeylerde değerlendirilecekse e, tabii ki güzel olur.
Bakın biz bu mecliste Karabük'ün menfaatleriyle ilgili çalışmak için buradayız.
Mutlaka, mutlaka.
Şu anda sizin söylemiş olduğunuz millet bahçesiyle ilgili ben şu andaki demir yollarının geri kalan yüz altmış dönümlük hakkından feragat ediyorum. Her şeyi biz yapıp satıp para kazanmak için falan yapmıyoruz. Ve önümüzdeki on beş gün içerisinde de Bakan Bey gelecek. Bizim şu andaki milletvekillerimizle beraber konuştuğumuzda ben aşağıdaki hakların tamamından feragat edebileceğini ve eğer yapılırsa da Karabük'e çok güzel bir tam Karabük'ün ortasında millet bahçesi kazandıracağımızı söyledim.